Kızım, karizma götte değil gözdedir.
E şimdi bu böyle mi söylenir?
İhtişam baktığında değil, bakıştadır.
Sen bana bakınca ne görüyorsun?
Ya kızım, iki gün sonra evleneceksin. Baban da seni bana emanet etti. Söylenmez şimdi.
Ne yani? Sen bana bakınca emanet mi görüyorsun? Yakında evlenecek bir kız mı görüyorsun?
Sana bakınca söylenmezi görüyorum.